Merhabalar arkadaşlar. Ziraat Mühendisine Sorduk yayın serimizin yeni bir videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konumuz fındıkta kozalak akarı ve mücadelesi üzerine olacak. Artık bahar ayına girdik, aylarına girdik ve bahçelerde halen daha yoğun bir kozalak akarı görülüyor. Bununla ilgili mücadele ne zaman olmalı, ne zaman başlamalı daha doğrusu ve ne şekilde yapılmalı konular üzerine e, Ziraat Mühendisi'ne soracağız. Bu haftaki konuğumuz Ziraat Mühendisi İbrahim Hakan Gün Hocam. Ben kendisine hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler Mehmet Ali Hocam. Merhaba. Merhaba tekrar.
Evet hocam, kozalak akarı üzerine sizlere bu hafta sormak istediğimiz konular var.
Tabii. Ee, şimdi aslında şöyle akar e, bizim hani kımıl zararlısı dediğimiz zararlı. Bu şimdi bizim e, tabii bölgemizde e, yeni görüldüğü için eski aslında buğday zararlısı da denebilen, işte bu e, kıl şeklinde, kıl kadar gözle görülmeyecek milyonlarca e, akar canlısının, bunlar canlılar, e, çok ciddi destere dişleri ve e, çok sayıda ayakları var. Kımıl zararlısı dediğimiz zararlı. E, bu zararlı aslında hem e, rutubeti hem sıcağı seviyor. Sıcak ve rutubette daha çok çalışıyor, aktif hale geliyor. Tabii bitkinin bağışıklık sistemi e, zayıfsa da e, hemen meyve gözü üstünde e, oluşumunu tamamlıyor. Özellikle protein, e, daha doğrusu e, katı madde, e, kuru maddeye, katı ve kuru maddeye e, yöneliyor ve oradan besleniyor. Şimdi aslında kozalak akarı, akarı, akarlar toprakta faydalılar. Ancak meyve üzerine çıktıklarında, daha doğrusu dal üzerine çıktıklarında da meyve gözünü tuttukları için bize zarar veriyorlar. Meyve gözümüzü azaltıyorlar. Dolayısıyla biz toprakta olmalarını, dalda olmamalarını istiyoruz. Dolayısıyla yaptığımız mücadelede, bu özellikle mekanik mücadelede neden yakmıyoruz?
Evet.
Yakılmasını da önermiyoruz. Yani bu canlılar yakılmamalı. Çünkü toprak biyocanlıları bunlar. Akarlar toplanacak ve toprağa atılacak. Yani toprakta akarlar e, biyolojik parçalanmalara da sebep verdikleri için, yani topraktaki e, mikroorganizmalarla besleniyorlar. Organik maddeyle besleniyorlar. Dolayısıyla aslında döngüyü bize faydalı şekilde tamamlıyorlar. Biyolojik veriler çok önemli. Geçen sene mesela çok sıcak gittiği için hava, E, ilkbahar, şey sonbaharda havalar çok sıcak gitti. Toplam aslında soğuklanma ihtiyacını da bitki tam karşılayamadığı için sonbaharda akarlarda büyük bir hareketlenme oldu. Yani on yedi dereceler, yirmi iki dereceler görüldü. Ee, geçen sene Ekim-Kasım aylarında. Ee, Aralık'tan sonra biraz soğuklanma oldu ve işte e, kısmen Şubat'ta kar yağdı. Bu sene biraz daha erken kar yağdı ve soğuklanma ihtiyacı tam karşılandı. Ancak hava sıcaklıkları özellikle işte ikinci cemre dediğimiz toprağa düşen cemreden sonra topraktaki ısınmayla birlikte, havadaki ve topraktaki ısınmayla birlikte, tabii sonra da suya düşüyor. Yani su ısınıyor. Ancak e, havadaki ve topraktaki ısınmadan sonra akarlar, benim kendi gözlemim, bahçelerdeki gözlemim, e, akarlar aktif hale geçiyorlar ve bir anda sayı artıyor. Biz şimdi özellikle bu dönemde kalsiyum polisülfür uygulaması yapamıyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü daha karanfiller yeni yeni tozlaşıyor ve dölleniyor. E, döllenmenin Mayıs'a kadar sürdüğünü de biliyoruz. Yani Mayıs'a kadar e, döllenmeler peyderpey e, devam ediyor, sürüyor. E, tozumanın devam ettiği ya da karanfil şeyler, püsküller dökülünceye kadar bir şey var. E, tozuma ve döllenme var. Şimdi biz bu dönemde de yine elle toplamayı yapılabilirse öneriyoruz. Ama e, şimdi Nisan ayında e, Nisan ayında bu mücadele bana kalırsa biraz geç kalıyor. Burada tabii aslında Mart, Nisan e, tarih vermekten ziyade, yani ben tarih vermenin de çok doğru olmadığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü bizim için tarih diye bir şey yok. Aslında bizim için meyvenin fenolojik gelişimi. Şimdi gidin e, birçok yerde daha yaprak açmadı henüz. E, püsküller fenerleşti. Artık püsküller neredeyse bir, bir süre sonra dökülecek. Karanfillerde de yeni oluşumlar var ve döllenme başladı. Şimdi burada dedim ya e, şeyler kozalak akar şey kozalaklar toplanabilir. Akar zararından mücadele etmek açısından. Ancak yapraklar bir lira büyüklüğüne ya da fare kulağı kıvamı dediğimiz kıvama geldiğinde de bence ilk polisülfür uygulamasını yapmak yüzde beşlik, yani yüzde sıfır beşlik, yüz litreye yarım litre ya da yüz litreye sıfır üç yüz, üç yüz mililitre gibi konularak ilk mücadele yapılmalı. Ama ben yine söylüyorum, herhangi bir kimyasal ya da organik de olsa, e, gülleci bulamacı müdahalesi de olsa, bundan ziyade öncelikli mücadele bence elle toplama olmalı. Sürekli elle toplama yapılmalı. Bahçeye gir.
Yani mekanik, mekanik, mekanik mücadele denilen yöntem aslında en e, etkin mücadele ama işte en zoru da hocam.
Evet.
Yani o dönemlerde bildiğiniz dalı çekerek fındık toplama işçiliği kadar bir işçilik.
Evet, evet.
Bu da çiftçiyi zorlayan bir, e, yani herkesin buna zamanı çok maalesef olamayabiliyor.
Maalesef öyle. Şimdi o üstadım oradaki şey şu.
E, ama siz,
Bakın oradaki şey, şimdi Ekim ayından başlayarak biz Şubat sonuna kadar ki bir süreden bahsediyoruz.
Kozalak akarı mücadelesi, akar mücadelesiyle. Yani o kozalakların toplanma işi aslında çok geniş bir yelpazede. Ve biz bu dönemde zaten eğer sonbaharda kalsiyum polisülfür kullanmıyorsak, e, Ekim, Kasım, Aralık döneminde e, karanfiller açtıktan sonra zaten kullanamıyoruz. Dolayısıyla Mart'ın ortasına kadar neredeyse bir süre var. Hani bu süre zarfında bahçeye girdikçe toplanacak. Ha, toplanamıyorsa da yapılacak şey e, havaların ısınması, yaprağın açımından sonra ilk uygulamayı yapmak.
Evet. Evet. Yani e, ben buradan şunu anlıyorum. E, bir tarihle kendimizi sınırlamamalıyız. Yani Nisan'ın on beşi gibi kalsiyum polisülfür atılmalı değil de işte yaprakların gelişimine, bitkinin gelişimine bakarak e, zamanı biraz kendimiz ayarlamalıyız.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle. Bak.
Öne çekilmesi gerekiyorsa ilk uygulamayı öne çekmeliyiz. Yani burada geç kalmamalıyız. Benim sizin söylediğinizden anladığım bu.
Evet.
Yani geçenki paylaşımınızda dikkat etmiştim bunu.
Evet.
Ee, bu da
Ya Üstad dün şey, geçen bahçede benim şöyle bir gözlemim oldu. Yani yan yana üç tane karanfil var. Üç tane karanfili birden e, akar tutmuş. Üç e, gözü birden tutmuş. E, neredeyse uç püskülleri gözüküyor. Üç uçları gözüküyor karanfillerin. E, ve bütün o e, çotanak yapısını e, ele geçirmiş. E şimdi siz onu hani kopartıp eğer almıyorsanız, orada akarla mücadele etmiyorsanız orada kalan akarlar havanın ısınmasıyla birlikte diğer gözlere doğru gidecek.
doğru. Doğru hocam.
Yani bunu şimdi e, yine bizim meslektaşlarımızdan bazıları işte ellerinde budama makaslarıyla gelip onları tık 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 küçük küçük oraları aynen meyve gözü temizler gibi. E, çünkü biliyorsunuz e, meyve seyretmesi de önemli bir budama yöntemidir aslında. Yani budama denemez tam ona da meyve seyretme e, genelde kivide ve meyve ağaçlarında yapılır. Hani bizde de bu akarları bu şekilde temizlemek çünkü meyve göz sayımızı gerçekten etkiliyor. Meyve göz sayımıza zarar veriyor.
Evet. Hocam e, söz yine dönüyor dolaşıyor. Çiftçinin kendi bahçesiyle olan irtibatına geliyor. Yani sonbahar döneminde e, yoğun bir fındık e, bakım, yeni yıla hazırlık e, çalışmaları var.
Kesinlikle öyle.
Evet ama orada Aralık, Ocak, Şubat aralığında aslında atılda bir dönem var. Yani bahçelerde çok fazla farklı işlemlerin yapılmadığı bir dönem. Belki bizler memuruz, evet çok e, vakit bulamıyoruz veya bir esnaftır, bahçesi vardır, gidemiyordur ama e, esas işi çiftçilik olan e, bir çiftçinin zamanının bir kısmını e, kozalak akarı mekanik mücadelesine ayırması halinde, yani el yıkamaya haftanın iki gününü, üç gününü ayırması halinde hasat dönemindeki karşılığı büyük olacak.
Evet.
Yani çünkü sizin söylediklerinize göre kozalak akarının ciddi bir e, hasar e, verme durumu var bitkiye.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ama şu da var hocam, iyi tarafını da konuşalım. Son bir iki yıl döne, e, sürecinde bu Facebook gruplarında olsun, ilçe tarım müdürlüklerinin çalışmalarında olsun, kozalak akarına karşı e, bir farkındalık oluşmuş e, durumda. Yani oluşmaya başlamış durumda diyelim.
Çok doğru. Çok doğru.
E, örneğin şu an Terme İlçe Tarım Müdürlüğü bir kampanya başlattı. İşte en fazla kozalak akarını getirene e, işte şöyle bir ödül şeklinde. Yani bu teşvik amaçlı yapılan uygulamalar, çiftçinin dikkatini bu noktaya çekme anlamında yapılan uygulamalar. E, bu anlamda da e, güzel gelişmeler de oluyor. E, tabii mücadele konusu yine çiftçiye kalıyor.
Kesinlikle öyle.
Yani farkındalık her şeyi çözmüyor değil mi hocam?
Evet. Kesinlikle doğru. Ee, yani burada aslında hiç e, e, mekanik mücadeleyi her şekilde e, tüm mücadelelerin önüne koymak durumundayız. Bu ot mücadelesinde de böyle. Yani yabancı ot ilacı kullanmak kolay bir iş. Ama işte tırpan zor bir iş. Tırpanın şimdi maliyetleri de zor. Ama e, tırpanda yapılacak kazanımla yabancı ot ilacında kullanılacak kazanım da farklı birbirinden. Hani mekanik e, işlem biraz emeğe dayalı işlemler bunlar ama emek gerektiren işlemler. Ama her zaman bir kimyasal kullanmaktan ya da e, topyekün bir mücadeleden daha kıymetli mücadeleler. Ama dediğiniz gibi çiftçinin e, bahçesinin başında olmasıyla, e, bahçedeki sürekli gözlemle, yani hem hava gözlemi, evet biz meteorolojik aplikasyonlardan bahsediyoruz filan ama sonuçta bahçeye gittiğinde havadaki nem, ısı, güneş, güneşlenme, e, yabancı ottaki artış, e, börtü böcekteki artış, bunların hepsini e, görebiliyorsun.
Evet hocam.
Öyle. Çok teşekkürler üstadım bu arada.
Evet hocam, kozalak akarı ile ilgili e, mücadele zamanıyla ilgili güzel, verimli bir e, söyleşi oldu. E, bazı e, bilgilerin tazelendiğini, e, bilmediklerimizin de e, dağarcığımıza yerleştiğini ben düşünüyorum. E, yayın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın. Görüşmek üzere.
İnşallah ilerleyen, ilerleyen zamanlarda farklı konu başlıklarıyla tekrar e, sizle böyle söyleşiler yaparak bizleri takip eden arkadaşlarla paylaşmayı umut ediyorum.
İnşallah. Görüşmek üzere.
E, bizleri izleyenlere de çok teşekkür Evet, çok sağ olun.
Çok sevgiler.
Bizleri izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür e, yeni videolarla da karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.